Arkadaşlar şimdi Türk Telekom hattımızda T L almıştık. Ee, iki yüz elli T L en düşük yükleniyor. iki yüz elli T L'ye üç gigabayt bedava internet vermişti bize. Şimdi bizim internetimiz bitiyor. Ee, içinde kalan T L ile biz internet paketi yapacağız. İşlemler menüsüne giriyoruz. Tarifime ve paketlerim diyoruz. Ve bekliyoruz. Buraya her zaman açmıyor nedense. Heh. Ek paket satın al diyelim. Burada kredi kartı, kredi banka kartı ile alınabilen paketler var. Bakın ortadaki kısım. Buraya seçerseniz daha üc-, fazla ücretli paketler çıkıyor. Onu sizlere söyleyelim. Ama biz kredi kartımızdan paket almayacağız. Bakın burada yirmi gigabayt altı yüz yetmiş beş milyon lira. Ama bunlarda her şey dahil falan işte. Bir de internet sadece paketler. Bu mesela beş gigabayt yüz doksan lira, on gigabayt iki yüz otuz lira, on beş gigabayt iki yüz altmış lira, üç yüz gigabaytı şey özür dilerim yirmi beş gigabayt da üç yüz lira. Bunlar hep haftalık geliyor. Geri geliyorum. Bakiye ile alınabilecek, alınabilecek paketlere giriyorum. İnternet paketini seçiyorum. beş gigabayt yüz yetmiş, on gigabayt iki yüz lira. Bizim kaç liramız vardı? yüz arkadaşlar yetmiş liramız vardı. yüz seksen özür dilerim yüz seksen liramız vardı. Bakın bir gigabayt haftalık otuz beş lira. Aylık burada pek yok. Bol internette olan aylık otuz gigabayt internet var YouTube için yüz yetmiş beş lira. Aylık gece var on gigabayt yüz doksan beş lira. Ee, aylık gündüz on gigabayt internet var yüz doksan beş lira. Gündüz var, gecesi ayrı, gündüzü ayrı. Arkadaş bu nedir ya? Yapın normal adam gibi bir paket daha. Biz hangisini alacağız arkadaşlar? Haftalık alacağız. Haftalık beş gigabayt yüz yetmiş lira. Çünkü T L'miz yüz seksen lira. Eğer iki yüz elli T L yüklediğinizde e, telsiz kullanım ücretiniz varsa bu fatura satlar için geçerli. Eğer iki yüz elli T L yüklediğinizde e, telsiz kullanım borcunuz varsa o düşüyor arkadaşlar. Kalan kullanımınızla beraber paket alabilirsiniz. Ya da üç yüz üç yüz elli yüklersiniz ona göre. Satın al diyorum. Evet, kalacak bakiyeyi de söylüyor bize. Devam diyorum. Onayla diyorum. Daha sonra diyorum. İşleminiz başarılı. Birazdan bilgi gelecektir diyor. Evet. Paketleri görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Birazdan da mesaj gelir bize. Evet. Mesaj geldi. Arkadaşlar avantajım haftalık beş gigabayt internet paketiniz yüz yetmiş T L'ye hattınıza tanımlanmıştır diyor. Yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.